Hepinize merhabalar. Ben Black Sunday'den agresif oyuncunuz Jack. Bugün sizlerle Minecraft'a başlıyorum. Dayanamadık. Oynayalım mı oynamayalım mı çelişiminde çok kaldım. Ve dedim ki başlayayım. Bir de ben oyunu bıraktığım zaman, bundan birkaç ay önce bir arkadaşla oynamıştık. Oyunu bıraktığım zaman oyun çok basitti. Böyle bir yerden sonra sıkıyordu adamı. Ben dedim bir bakayım rehbere, çünkü çok fazla oyun bilgim yok. Yer yer bekleyip şeye bakmam gerekecek rehbere. Ne yapmam gerektiğine dair acayip, yani muazzam genişlemiş oyun. 1.7.9 versiyonunu oynuyorum şu an. Muazzam, evet. Açık, güzel. Varsayılan dedik, hile hayır. Tamam dedik. Kod yok. Tamam dedik. Yine dünya yarat. Evet. Nerede kalmışım? Ha. Oyna dedim, başlayayım. Minecraft oynayayım. Biraz dedim yaratıcılığımız genişlesin, hayal gücümüzü konuşturalım, farklı şeyler yapalım. Arkadaşla bıraktığımızda çok eğlenceliydi yani. Nasıl diyeyim size? Oo, bu nedir hocam? Bunları kısa yolla alma şansım var mı benim? Hah. Gerçi bunlar çok kısa oldu ama neyse, güzel. Çok eğlenceliydi. Ya bayağı şey, tren falan yapmıştık. Bir sürü, yani bütün üstümüz elmas zırhtan ibaretti. Yani kraldık anlayacağınız. Sonra dedik oynamadık, sonra bir şeyler oldu falan. Ya neyse ya, oyuna başlamak istedim işte. Agresif olarak oynayayım dedim. Tavuk. Tavuk. Tavuk mu civciv mi? Çok iyi ya. Oyuna dair tabii az çok bilgim var. Yani öyle aman aman tarzı. Küçük kardeşlerim ve güzel arkadaşlarımın bildiği kadar yok. Yani bana yardımcı olursanız, bilgi verirseniz, dostum Jack şunu yap, dostum Jack bunu yap derseniz çok mutlu olurum. Ya basit bir şekilde başlayıp işte bir şeyler geliştireceğiz, bir şeyler yapacağız, farklı şeyler deneyeceğiz. Online oyun getirmeyi düşünüyorum. Metin 2 getirmeyi düşünüyorum. Ben Metin 2'ye ilk çıktığında Türkiye serverı vardı. Yani en eski oyunculardan bir tanesiyim. Sonra Yakamoz, Manas, işte Holesta onlar vardı ve Samara'da başlamıştım ben. Bayağı oynadım. Yani lisenin orta sonun yazında başladım. Tabii lise sınavına girdikten, OKS'ye girdikten sonra. Aynı zamanda son OKS fedaisiyim. O zaman başladım. Güzeldi. Bayağı oynadım. Yani lise 2'nin sonuna kadar oynadım. Sonra bırakmak zorunda kaldım. Çünkü oyun çok değişti ve ciddi anlamda para dönüyordu. Metin 2 getireceğim. Abi yapacak bir şey yok. Şey arayalım. Ağaç arayalım. Bir ağaç bulalım. Önce bir kendimize mekan arayalım. Oyun çok değişmiş ya. Benim bıraktığımda çok daha farklıydı. Olabildiğince doğal, olabildiğince sakin, cici bir şekilde oyunumuzu oynayacağız.
Cahilliğimi mazur görün. Yan tarafımda telefondan rehberi açtım. Rehber koyacağım sana. Domuz mu bu? Ver, ver, ver. Etleri ver. Heh, ağaç keselim. Ağaç çok önemli diyebilirim. Yani ne yaparsanız yapın ağaç kesin. Videoların kaç dakika olması gerektiğini bilmiyorum ama en az 20 dakika olur diye umuyorum. Çok da uzatmak istemiyorum, sıkılabilirsiniz diye ama 20 dakika ideal sanırım. Yavrum. Bu harita falan güzel. Baktık bir sürü şey açılmış. Yeni bir diyar falan var. Teleport falan yapılıyormuş. Dedim abi çok iyi. Yani farklı diyarlar, bosslar falan. Jack, Jack, ah Jack, Jack benim işte. Canım benim. Envanter alma başarımını kazandım. Ya boka yarıyorsa. Ya, lan, hiç düz yer yok mu ya? Ya ilk oynadığımızda yer altına yapmıştık ama efsaneydi. Yani şöyle söyleyeyim. Yer altında tarla yetiştiriyorduk. Yani bildiğiniz üzere güneş ışığı olmadan tarla gelişmiyor ve biz yer altında tarla yapmıştık. 10 numara gelişiyorduk biz. Sonra bıraktık işte ya. Aa, koşamıyorum. Koşma da ayrı bir salaklık. CTRL ile koşulduğu nerede görülmüş ya? Vice ile büyüdük oğlum biz. Shift ile koşulur, Space ile koşulur. Bunun içinde bir şey var mı ki? Yoktur herhalde. Neyse biz ağaç kese kese kendimize bir ana yurt arayalım. Domuzlar burada acayip. Aa, balta bitiyor. Ya bu balta değil mi ya? Niye böyle dandik kesiyor odun bulma? Bunlar neyle şey oluyor? F1, F1, asiktir ne oldu? Heh. Ekran görüntüsü bilmem ne kaydedildi. Eyvallah. Kaydet abi. Ya sulak bir yerle ya düşünüyorum yine yer altına mı yapsam diye yani yer altında olabilecek. Heh, bunu arıyordum işte. Burada koordinatlar çok önemli. Koordinatları bilerek, gerçi ben gene kule yapacağım. Ben bir kule yapıyorum. Aa, papatya. Ben oynadığımda mesela papatya yoktu ya. Tavuk geber. Çiğ tavuk zombi mombi olmuyor değil mi? Aa, çiğ tavuk boka yaramıyor. Bu da yaramıyor. Ekmek çiğneriz artık. Ya oyunu ilk açtığımda kasıyordu. Ya Watch Dogs kasmayıp bunu kasıyorsa oha dedim artık. Yani eşeğin siki. Bu kadar da değil. Ya burası... Aa, gece mi oluyor lan? O ne lan? Ya bu oyunda Enderman denen bir şey varmış. Benim bundan haberim yoktu. Duruyordu. Ya lak diye fırladı önüme. Acayip korktum yani. Korktuğum Slenderman'den korkmam fazla ama ya ondan çok korktum. Değil mi lan? Oha! Oha! Işınlan. Lan! Amına kodum ışınlan.
Suya atayım mı seni? Geber amına. Tecrübe de ne boka yarıyorsa. Tecrübe ne işe yarıyor hakikaten? Bak bunu bilmiyorum ya. Bu ne abi? Çilek ağacı mı bu? Elma ağacı mı? Mantar. Ha, mantar. Güzel. Güzel baba. Evet. Çok güzel. Güneş batıyor galiba. Niye koşar oldu bu? Aa, basılı tutmama gerek yok. Çok iyi. Oyun çok değişmiş. Gerçekten çok şaşkınlık içerisindeyim. Acayip değişmiş. Güzel olmuş. Tabii bizimkiler basit şeylerdi. Yani bizim için oyunun sonu demek işte elmas bulup diamond, pardon diamond bulup elmas bulup şey yapma. Diamond ne lan? Elmas bulacaksın. Elmas bulup zırh yapıp kendini geliştirmekti. Oyunun sonu buydu. Bizden bundan ibaretti. Crafting table. Nasıl bölüyordu? Dur bakayım. Dur dur. Crafting table'ı şunlardan mı yapıyorduk? Ne yapıyorduk hocam? Heh, ver baba. Heh, craft. Ne bu? Heh, çalışma masası. Tabii Türkçe olunca eyvallah hocam. Çalışma masasında ne yapabiliyorum ben? Nasıl açacağım bunu? Heh. Bunu böyle koyarsam kürek istemiyorum ben. Abi kürek istemiyorum ya. Tabii böyle de olmuyor. Ya arka tarafta düğün var, deli oldum ya. Bilmiyorum sesi geliyor mu siz? Arkadaş oyun çekeceğim zamanı buluyor ibneler. Bak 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 nasıl tepiniyor ya. Evet. Bir kazmamız. Bir baltamız. Güzel. Şimdi seni kırmam gerekecek dostum. Sen lazımsın bana. Ya hala bir yer bulamadık, sıkıldım. Bir yer bulmam lazım benim. Ev mev yapayım oraya. Yatağımız var, şeyimiz var, kuş tüyü. Hemen de bakalım yatak nasıl yapıyoruz o sırada da. Geriye dursun bu camış. Yatak yapılmıyor, kasiktir. Ya yok mu sulak bir yer ya? Of. Abi her yer mal mal ağaçlıklarla dolu. Sevmedim ben bunu. Bana şöyle sulak güzel bir yer lazım ki ben oraya ev yapayım. Evi düşündüm, acaba toprak altına mı yapsam, kule olarak mı yapsam diye. Geçici olarak, yani buradan madenlere mi gidiyor? Aa bak buraya bir yere yapabilirim. Hazır maden de var. Evet, buraya bir yere yapabilirim. Papatya mı kemireyim amına koyayım?
Çok güzel ekmek. Ya yürüsene ya. Oho. Bunu sevmiyorum işte ben. Gül çalın. Ananı sikeyim. Abi yapma. Enderman mi o? Sikeyim Enderman. Abi ne işin var senin ya? Bağırırım bak. Korkuyorum ya. Abi çok korkunç ya. Gümüş setle öldüm. Ben buradan gidiyorum ya. Ben burada durmam. Korktum. Bunlar için kürek mi? Kazma kazma ya. Kazma gerek. Abi yer yok ya. Aklım almıyor. Niye hiç yer yok? Bot yapıp denize açılıp öyle mi baksam? Kıyıdan köşeden mi gitsem? Ne bok yesem? Tavuk, mantar. Mantar çorbası yapabiliyorduk galiba. Aha, çimlerin rengi değişti. Bakayım. Yumurta verin bana. Aynen hocam. Koş koş baba koş. Koş. Aa inek. Bana koydum inek. Mö. Koş. Yemeğimiz bitiyor. Güneş batıyor. Hiç iyi olmadı bu. Toprak altına saklanırım ya. Hep yaptığım gibi yapacak bir şey yok. Açlıktan gebereceğiz, orası ayrı mı? Abi hiç güzel bir yer yok. Eyvallah olsun. Güneş batıyor. Hemen şuradan kazmaya başlayalım. Evet, buradan girelim hocam. Aa, çakmak taşı çıktı. Şimdi hemen burayı şunlarla kapatıyoruz. Aynen. Aynen Johnny aynen. Çok güzel. Karanlıkta ne bakacağım? Burada saat görünüyor mu? Görünmüyor. Çok güzel. Sıçtık. Ladin odunu. Ladin odunu neymiş ama? Ver şunlardan. Bununla bunun farkı ne? Ladin tahtası, meşe. Tahta amına koyayım ikisi de. Şey yapalım o zaman. Şimdi usulen madem toprak altına girdik. Tamam mı abi? Burada şey yapalım. Hemen bir tane meşale yapayım kendime. Meşale yapımına bakıyorum. Evet, galiba şunlardan bir meşale yapabilirim.
Aynen. Çok güzel. Hayatta kalmak bu amına koyayım işte yani. Başka bir açıklaması yok bunun. Ah işte bu çok güzel ya. Çubuk. Heh. İşte. Bunu 3'e alalım. Nereye takalım bunu? Aynen. Çok güzel hocam. Bu çok iyi oldu. Şey yapalım. Demir kazma yapabiliyor muyum şu an? Ah işte. Mükemmel. Mükemmel. Çok güzel. Şimdi bize en çok lazım olan... Ah kazma yok. Güzel. Hemen kazma yok. Bize en çok lazım olan şey kazma bu oyunda. 8'li. 2 kazma daha yapsam. Süper. Süper oldu bu. Kazmaları bir yere dizelim. Bu yiyecekler falan bir yere. O zaman şuradan kazalım. Aynen. Canavarlar geliyor işte. Ya da ben şey yapayım ya. Bu bize zaman kaybettirir. Aynen. Buna koduklarım nasıl eğleniyorlar dışarıda. Lavmon çıkmasın bizim için. Evimize şey yapalım. Biz toprak altına yapalım. Aynen biz toprak altına ev yapalım. Oraya kuleler dikeriz. Okçu savunmaları yaparız. Aynen güzel olur. Şuradan dışarı bakmak istiyorum gece. Bizim iş toprak yok. Hala gece. Şimdi ne yapabiliriz burada? Hemen yatak yapımına bakıyorum ama maalesef bulamıyorum. Geç geç geç. Şurada bir yerde mi? Olta. Ne yapıyorum orada koyuyorum şu an? Burada olması gerekiyor yatağın. Yatak niye yok ya? Yatak lazım abi buna. Yatağı bulamadık ya. Ne yapalım? Kazalım abi. Daha gündüz vakti. Burada hala bir şey yok. Kömür mü? Ah, kömür. Çok güzel. Buradan devam hocam. Şu crafting table'la şeyi alalım mı biz? Gel bakalım.
Ya da sen dur burada. Benim burada karşılaşırsam falan daha önce geldiğim yeri gösteriyor. Girişi gösteriyor bana. Çok güzel. Aynen hocam. Bir meşale atalım. Çok güzel. Ya bugün bu videoda eve başlamak istiyorum. Yani ev, mekan bulmak istiyorum öncelikle. Güzel olacak ya. Öyle umut ediyorum. Toprak altında gerçekten güzel işler başarabiliyoruz. İsteğim sulak olsun. Su taşıma derdim olmasın. Çünkü şey yapacağım zaten. Su gelmesi için bir meşale, pardon şelale yapmam şart. Ama yani bilmiyorum. Çok da sulak olmasın. Enderman riski var. Ejderha falan varmış ama oyunda. Onlara farklı bir yerden ses geliyor. Görmüyorum ki bir şey. Sağlam taş biriktirdik ama. Hala gece. Kapatalım abi. Kendimize birer meşale yapalım. 12 tane yeterlidir şu an için. Çok da kömür harcamayalım. 3 etti. Toprak. Toprak burada olsun. Bir tek şey. Bunları ayarlayacağız. Hepsi ayarlanacak. Hepsini ayarlayacağım. Büyük yolumuza bakalım. Bala göte altın mı altın buluruz belki. Dur bakalım ya. Şuraları arayalım. Yok. Bunu da arkadaştan öğrendim. Böyle dipleri kaza kaza. Hissediyorum. Bu tarafta bir yerde bir şeyler var ya. Aa, toprak. Kürek. Kürek. Kürek gerekiyor. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şey yapalım abi. Crafting table'la. Aynen. Oha, direkt beşerli böldü. Çok güzel. Kürek yapalım. Kum çıkarmamız gerekebilir. Sonra kılıç yapalım.
Aynen. 1, 2, çok güzel. Kırık taş. Küreğimiz var, baltamız var. Tamam. Sakın kırılma, sakın kırılma, ağzına sıçarım. Güneş doğuyor demektir bu şarkı. Bunu 4'e alalım. Bunu böyle alalım. Küreği alalım. Şunu alalım. Toprak tamam. Güzel. Gece mi hala ya? Abi gündüz olsun artık. Aa, ağaçların tepesinde. Gidelim bakalım. Kılıcımız var ama ölürüz en kötü, yapacak bir şey yok. Ah! Ay sulak. Çok güzel ya. Güneş doğacak. Buraya yapalım mı dostlar ha? Ağaçların üstünden tırsa tırsa gidiyorum. Aa, ağaçların tırmanıyor ağaçlar. İşte bunu istedim. Almadım. Bıyıklarıyla tırmanabiliyor mu? Heh, güneş çıkınca ölüyor muydu hepsi? Ne yapıyordu? Sesi geliyor çocuğun. Bak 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 bak, piçe bak. Nasıl öldüreceğiz onu ya? Kafasına vurayım bari. Hadi bir daha, hadi bir daha. Ah işte bu. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Ver baba. Zırh yapacağım kendime. Evet evet, ineklerden şey yapacağım. Zırh yapacağım. Ben burayı beğendim ya. Biraz daha açılayım. Buraya bir yere ben şey yapacağım. Aa, derine mi? Yok, derine gitmiyormuş grafiker hata. Şuraya bir yere bir şey gördüm orada. Tamam. Buraya bir yere ev yapacağım ya. Evet evet. Hazır şey de var. Evet evet. Ben buraya bir yere ev yapayım. Artık başlayalım. Toprağın altını kazalım güzelce. Aynen. Biraz hızlı koşarsam mutlu olacağım dostum.
Çok güzel. Fırın mırın yaparız. Güzel olur. Toprağın rengi değişik ya. Aa şey keselim hemen. Ya bir gider misin ya? Siktir git şuradan. Ağaç lazım, ağaç, ağaç. Ağaç ver bana. Salaklık bende. Kazmayla ağaç kesiyoruz. Ne biçim şarkılar lan bunlar? Dostlar mekan bulamadık ya. Güneşin doğduğu yöne mi gidelim? Ne yapalım? Aynen. Balık malık tutacağım ben çünkü. Gerçi onun için örümcek ağı gerekiyor diye biliyorum ama. Abi o kadar dolaştık hiçbir şey bulamadık eve dair ya. Aha. Ha siktir. Ciddi misin? Aa. Çok kral yer buldum ha. Aynen. Çok kral yer. Ben buradan başlarım. Bakayım şöyle bir. Ses niye geliyor abi? Kim var? Hii! Harbi mi? Deniz de vardır orada. Kum. Aha çöl. Çok iyi ya. Ah bir deniz bulsam burada bir yer. Burası çöl. Burası denizse. Evet deniz gençler. Buraya ev yapıyoruz. Dostlar bu videomuzun sonu olsun. Çok uzun oldu çünkü. Hemen ardından ikinci videoyu yükleyip ev yapımına başlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abi su ve ah maden de var. 10 numara yer buldum ya. 10 numara yer buldum gerçekten. Toprağı işlemeye başlayacağım buradan. Maden de var. Mükemmel, mükemmel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.